Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle pırasalı mısır ekmeği yapacağız. Şöyle karıştırma kabıma ince doğranmış biraz maydanozumu aldım. Karabiber, tuz, nane, kimyon ekliyorum. İsterseniz pul biber de koyabilirsiniz. Hepsinden birer çay kaşığı koydum ben. Yarım su bardağı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Şöyle biraz pırasa doğradım ben. Siz isteğe göre daha fazla ya da az yapabilirsiniz. Onları da ince ince doğradım. Yine pırasa ekmeğimizin olmazsa olmazı deri peynirimizi içerisine ilave ediyoruz. Biraz küflenmiş hatta. Bir paket kabartma tozunu da ekledim. Şurada da iki su bardağına kadar mısır unum var. Şöyle bir bardak da normal buğday unu katıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Aldığı kadar da un ek- su ekleyeceğiz artık arkadaşlar. Eğer fazla cıvık olursa tekrardan mısır unu ekleyebilirsiniz. Normal un da olabilir ama mısır unu eklerseniz daha iyi olur. Malzemesine göre, göre siz kendiniz daha az ya da daha fazla yapabilirsiniz. İsteğe bağlı. Şu şekilde yumuruyorum artık. Bu arada arkadaşlar deri peyniriniz biraz daha küflenmiş olursa daha güzel tat verebilir. Bilginiz olsun. Şöyle artık arkadaşlar hamurum oldu. Biraz böyle cıvık bir kıvam var, yapışkan bir kıvamı. Şöyle tepsimi de yağlamıştım. Yuvarlak fırın tepsimi alıyorum. Şöyle her yerine yayıyorum artık. Yağlı kağıt da koyabilirsiniz arkadaşlar ama ben böyle ekmek tarzı şeylerde yağlı kağıdı çok fazla tercih etmiyorum. Ama siz isteğe göre de koyabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel yorumlarınız için de çok teşekkür ederim herkese. Videolarımı da sonuna kadar izlerseniz çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Sizler için zaten videolarımı da çok kısa tutmaya çalışıyorum. Sizi sıkmamak adına. O yüzden şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için. Şöyle kenarlarında tırnaklarımızla basıyor, basıyoruz. Şöyle yavaş yavaş elimle de basıyorum. Piştikten sonra kesimi zor olmasın diye de şöyle dilimliyorum hafif arkadaşlar.
Çünkü ekmeğimiz çok sertleşiyor. Çok fazla sertleşmemesi için de şöyle biraz bölüyorum. Artık fırına atabiliriz. Kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, pırasalı böyle deri peynirli mısır ekmeğim pişti. Gerçekten de harika gözüküyor. Şöyle göstereyim tepsisinde kalanını da. Şimdiden deneyecekler. Afiyet olsun arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. Görüşmek üzere.